Geçenlerde Yüzük serisini iki milyonuncu sefer izlerken aklıma şu takıldı. Kendisi çok güzel külliyatlara ilham oldu. Kendi türünü dünyaya kabullendirdi. Muazzam bir dille yazıldığı için fantastik türün gençler ve yetişkinler için de olabileceğini gösterdi dünyaya. Bunlar iyi hoş ama o zamanlar değil de şimdilerde yazılmış olsaydı neler olabilirdi? Oturdum bunu düşündüm. Günümüzün başarılı eserlerindeki birkaç klişeleşmiş durumdan da yola çıkarak sizlere şunları sıraladım. Tabii ki bunu Disney yazmazsa. Yoksa onlar yazarsa serinin sonunda Frodo ile Sauron el ele kırlarda koşardı. Çıkan şeye anca hanımla kızımla gidebilirdim.
Sen evli miydin?
He, bilmiyor muydun? İlk olarak Yüzük üçlemesi öyle üç kitapla bitmezdi. Sadece o hikayenin temizinden on kalın kitabı vardır aslında. Sonuçta kitap ne kadar kalın olursa yazara kalan para da ona göre artıyor. En az beş bin sayfa yazacaksın o hikayede. Yani her karakterin kendi hikayesi uzun uzun anlatılırdı. Suyunu çıkaracaklar kısaca. İyi veya kötüdür diyemem bu durum için. Bana kalırsa gereksiz detaylarla da fazla boğuyorlar günümüz eserleri. Çok seven için iyi, ortalama ve altı için eziyete dönüştürür bu durum. Onun dışında atmosferi çok daha farklı olabilirdi. Öyle orijinalindeki Aragorn, Gandalf, Galadriel gibi saf iyi karakterler olmazdı. O ne öyle? Hangimiz saf iyiyiz ulan? Hem biraz da tiksinmeliyiz hikayenin iyi insanından. Hatta iyi olup olmadığına karar vermekte bile zorlanalım ortamlarda muhabbetini döndürürken. Sadece biraz iyi diyebilirdik onlar hakkında. Hatta hikaye çoğunlukla karakterlerin karanlık yönlerine odaklanırdı.
Şimdi biz sizin derneğe bir milyon altın yatırıp vergiden düşürüyoruz. Siz de o parayla istarilere bir yurt binası yapacaksınız ama binayı da bizden bir müteahhite yaptıracaksınız.
Tamam tamam, bu kadar da karanlık olmayabilir tabi. Ama mesela Frodo yüzüğü uzattığında hiç düşünmeden alırdı hepsi. Güç ulan bu sonuçta.
Arkadaşlar ayıp oluyor.
Sen alır mıydın? Koyardım. Mesela öyle soylu, temiz bir dil de kullanılmazdı. Daha rahat olurlardı diyelim. Ötlerine koyacağız. Bir de tamam iyiler daha kötü olurdu ama kötüler de daha iyi olurdu. Bir empati kurabilirdik karşıyla. Hayranlık da besleyebilirdik karakter özelliğini. Kim iyi kim kötü tam karar veremeyebilirdik. Gerçek dünyada da bu işler böyledir çünkü. Bunun dışında Yüzük Kardeşliği dediğin nedir ki yiğidim? Tek bir yazar kalemine bakar. Hikayenin sonunda anca iki üç kişi kalırdı o kadrodan. O neydi lan? Hepsini parçalarlardı. Hepsi de birbirini parçalardı. Entrika üzerine entrika. Aynı durum krallıklar üzerinde de kurulu olurdu. Gerçi zaten orijinal hikayede de karanlık tarafa geçmiş insanlar var ama bunda taraflar daha esnek olurdu. Taht kavgaları daha sert olurdu.
Theoden yalnız.
Bırakalım öyle kalsın. Gandalf sesi çıkarma bir daha. Çıkaramıyorsun zaten. Bok. Ha şimdi geldik asıl konuya. Netflix Bey abimizin de çok yaptığı politik doğruculuk, azınlıkların da onayını alma yöntemi ve klişeleri yıkma ve cinsellik. Severim. Karakterlerin çoğu erkek. Olmaz böyle. En az yarısı kadın olmalı. Karakterlerin hepsi hetero. Olmaz böyle. En az yarısı farklı yönelimlerde olmalı. Karakterlerin hepsi beyaz ten Avrupa insanı. Olmaz böyle. En az yarısı farklı etnik kökenlerden olmalı. Buna göre Frodo siyahi aktif lezbiyen bir kadın, Sam Asyalı pasif gay bir erkek, Merry ve Pippin de Orta Doğulu ensest iki kuzen olurdu. Sen bir arkaya gelsene, seni bir Lannister'lıyım. Ek olarak Dorian Gray etkisinden bahsedeyim size kısaca. Oscar Wilde'ın kült bir eseridir bu. Eğer karakter ölümsüz olursa mevcut cinsel yönelimleri bir süre sonra onu tatmin edemeyeceği için cinsel çeşitliliği artar. Buna göre Legolas, Gandalf, Saruman, Galadriel, Sauron falan hep bunlardan olurdu. Kadın, erkek, ork, troll, kartal, imkanı varsa Balrog'u bile götürürlerdi.
Allah'ınız varsa götürmezsiniz.
Bir daha Balrog sesi de çıkarma. Hatta seyirci zaten cinselliği sevdiği için rekabetler bile cinsel rekabetlere dönüşebilirdi. Mesela Gimli ile Legolas kim daha çok ork düşürecek üzerine değil de kim daha çok kız düşürecek üzerine bahse girerdi. Evi arabayı satar Legolas'ı oynarım. Zaten kadın karakterlerin de hepsinin ciciklerini en az iki üç tur görürdük. Yeni dönem Batı sinemasının kuralıdır bu. Eğer bir sahnede bir kadın göründüyse o kadın sevişecek hacı. Aragorn abimizdense pek bahsetmeye gerek yok aslında. İki kadının da tadına bakar, yoluna bakardı. Ekürün yap beni yiğidim. Genel olarak özetlemek gerekirse bunun gibi şeyler olabilirdi. Siz de fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz tabi. Ve bir içeriğin daha sonuna geldik. Artık bu animasyonlar her hafta cuma günü yayında olacak dostlarım. Dilerseniz Yunus Emre Gündüz iki kanalından podcastlerimi veya yan içeriklerimi takip edebilirsiniz. Ayrıyeten malumunuz kanalın izlenme gelirleri çok çok az. Haliyle üye olarak bana maddi destekte bulunabilirsiniz ve bu sayede bu animasyonların devamlılığını sağlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.